Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım'ın eşi İman El Banı'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. İman Elbanı Kurban Bayramı'na özel yeni paylaşımlar etti. İman Elbanı kızı Miray ile çekilen bayram pozunu Instagram hesabından yayınlayarak altına Eid mübarek notunu düştü. Anne kızın sevimli halleri sosyal medyada büyük beğeni topladı. İman Elbani'ye övgü dolu yorumlar geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbanı'nın takipçileri bu güzel ailenin Kurban Bayramı'nı kutladı. Biz de kutluyoruz. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlara inşallah. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.